Evet arkadaşlar, bugün nişanlımla beraber çok güzel bir yere gideceğiz. Neresi sence biliyor musun?
Biliyorum.
Neresi?
Efes Antik Kent.
Evet, Efes Antik Kenti.
Selçuk yolunda.
Selçuk yolunda harika bir yer. Yani sabah gidiyoruz biz aslında ama akşam olduğu zaman ışıklar falan çok güzel oluyor orada. Yani belki kalabilirsek 6'ya kadar falan size onu göstereceğim. Şimdi birazdan yola çıkacağız.
Belki ışıkları yakalayabiliriz.
Evet, yakalayabiliriz.
Belki ama o da.
Evet, o da belki. Şimdi kapatıyoruz videoyu. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Yani Selçuk tarafında kalıyor bu. Çok güzel bir yer. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, yola çıktık şimdi. Kaç dakikalık bir yolumuz var?
Vallahi hiç bilmiyorum ki. Hemen bir bakayım.
Bir yarım saatlik falan var herhalde.
34 dakika şu an gözüküyor.
34 dakika, evet. Argalı tarafından çıktık yola. Yarım saat oradayız. Evet arkadaşlar, şimdi bir mola verelim dedik. Yani 10 dakikalık bir 5 dakikalık bir yolumuz kaldı burada şu anda. Şurada şey yazıyor, 7 uyuyanlar yazıyor. Mağara var, büyük mağara. Bir ara geldim, bu mağara kapanmıştı burada. Şimdi gidersen istersen bir oraya gidelim bakalım, bir oraya mağaraya bir.
Bakalım.
Belki de açılmış olabilir yani, hiç belli olmaz.
Olabilir.
Hatırlıyorsan burada kahvaltı yapmıştık. Yemek yemiştik.
Yemek yemiştik.
Aynen.
Kavurma söylemiştik ortaya küçük bir tane.
Evet, kavurma vardı. İnşallah açıktır burası. Açık mı aşko?
İyi bence.
Kapalı.
Kapalı.
Baksana tadilatta zaten. Evet. Burayı kapatmışlar. Konum şurası. Ama burayı kapatmışlar. Bu ne demek oluyor? Biz buradan arabamıza binip tekrardan yolumuza koyulmak gerekiyor. Evet, konuma geldik arkadaşlar. Arabamızı park ettik. Şimdi otoparka koyup arabayı 8 dakikalık bir yürüyüşümüz varmış. Ondan sonra oraya çıkacağız. Çok meraklıyım, çok heyecanlıyım ben. Heyecan var mı sende?
Evet ya.
Bakacağız, göreceğiz. Ha bak, oradan gişede geçeceğiz. Baksana turlar falan gelmiş.
Evet aşkım.
Evet, birazcık giriş zor olsa da X-ray cihazından geçmiş bulunduk. Ağaçların güzelliğine baksana. Üf.
Güzel değil mi baya?
Evet, güneş
Evet arkadaşlar, şu anda burada bir bilgimiz olmadığı için rehber var. Hem rehberi dinleyelim hem de hep beraber gezmiş oluruz. Şimdi rehberin yanına gidiyorum.
Tabii ki o dönem kırmızı halı olmadığı için caddenin yıkandığı biliniyor. Hatta Efes şehrinde yaşayan insanlar bu karşılama masraflarının gereksiz olduğunu, işte Efes'in bütçesine zarar verdiğini mecliste tartışılıyor bir ara.
Anladım.
Kırmızı halı geleneği buradan geliyor arkadaşlar. Kırmızı şarapla Mermer Cadde'nin yıkanması ve güllerin serilmesi.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu taşların büyüklüğü olması bu şehri temsilen yani güç gösterisi değil mi bu taşların bulunması? Yani girişte.
Heykellerde genel olarak evet güç temsili. Yani bizde mesela çeşme yaptırıyorlar.
Yani giren kişi bu şey
Onlarda da işte büyük sütunlar, yine büyük heykeller yaptırarak evet kahramanlık anıtları olarak biz nasıl bir yere işte bizde
şehrin girişlerinde hep bulunuyor. Evet.
Gel bu tarafa doğru gidelim.
hayır olarak çeşme yaptırıyoruz ya. Onlar da aynı şehrin görkemini yansıtmak için işte büyük heykeller.
Gidiliyor mu buraya? Yukarıya.
Bence de gidilir.
Burada önceden helikopter pisti varmış. Helikopterler buraya gelip uçak çekiyorlarmış. Gideceğimiz yer şurası mı şimdi?
Evet, orasıymış.
Efesus. Vay be.
Aynen. Çok
Of. Başım gerçekten çok güzel ya.
Evet.
Bu ışık olan yer var ya.
Hı.
Nerede oluyor?
Bilmiyorum.
Orası mı oluyor o zaman?
Evet.
Hı?
Evet.
Çıkarılan eserleri çıkarıldığı yere en yakın olarak bırakıyorlar ki yarın bir gün Yeni bir eser çıktığı zaman
Evet, herkesin yani gelmeye çalışıp da gelemediği tek yerlerden bir tanesi. Gerçekten harika bir yer. Evet, şimdi arkamı döndüğüm zaman güzel bir manzarayla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Çok iyi değil mi?
Evet ya.
Gerçekten muhteşem. Fotoğraf falan var ya, çok efsane çıkıyor gerçekten.
Değil mi?
첨첨하지 않나요? 그렇죠. 첨첨해도 잘 안 보이는 게 로마 시대 복장 아시죠? 가운, 토가라고 하는 가운 있잖아요. 앉아가지고 안 보여요.
Evet, buraya herkes turistik bir yer olduğu için herkes buraya gelip burada video çekebiliyor. Yani Çinliler, Japonlar, herkes var burada. Gerçekten çok harika bir yer. Şuranın ahenkine, şuranın güzelliğine bir bakın isterseniz. Yani harika, gezilmesi gereken en güzel yerlerden bir tanesi. Yani dediklerinden pek bir şey anlamadım onların ama yani onlar da gerçekten aynılarını söylüyorlar bizlere. Evet, burası da mağara büyük ihtimalle. Aşkım var ya, aşağıya gidiyor biliyor musun? Aşağı gidiyor.
Evet.
Gidelim içine. Evet arkadaşlar, şu kenarlarda olan yerler de önceden atların tapınağıymış. Hani atları buraya bağlayıp atlar buralarda hani otlanıyormuş, çıkıyorlarmış yukarı doğru falan. Büyük ihtimalle zaten bir sürü at yerleri var burada. Yukarı doğru hala daha yürüyoruz şu anda. Gerçekten harika bir yer. Ben buraya aşık oldum.
Ben de buraya aşık oldum valla.
Gelinmesi gereken yerlerden bir tanesi. Bak.
그 병원 앞에 있는 공원 있잖아요.
Yani burası gerçekten çok uzun bir yer.
앉으시면서 베르가모도 잘 나가는 그 돈이 많은 도시였어요.
Yukarı çık çık bitmiyor.
그래서 옛날에 잘 나가는 잘 사는 도시들은 자기 이미지를 자기 힘을 보여주기 위해서 뭐 상징적으로 이것저것 대리석으로 많이 만들어요.
Şu tarafa doğru gidiyordu. Tapınak varmış herhalde orada. Oraya gidip onları size göstereceğim arkadaşlar. Yani gel sen de arkadan gidelim yavaş yavaş.
그래서 그 병원 앞에도 대리석으로 만들고 수영장은 수영 앞에도
Yani size yokuş yokmuş gibi görünüyor ama gerçekten birazcık böyle bir engebeli bir yokuş var. Yoruldum. Gerçekten yoruldum yani.
대리석으로 뭐.
Şimdi kapatalım videoyu. Oraya gittiğimiz zaman tekrar açarız. Görüşürüz. Ne var burada? Görüşmeyelim burada.
Gel gel. Oha.
Oo. Büyük ihtimalle tiyatro salonu gibi bir yer burası.
Evet.
Bunlar da koltuk herhalde, baksana koltuklarmış bunlar da oturanlar varmış.
สภาหมื่นปีไม่ถึงสภาแรกของมนุษยชาติครับ
Adamın YouTube kanalı var bak.
เมื่อก่อนตรงนี้เขาเคยมีเป็นหลัง
Adamın YouTube kanalı var. YouTube kanalına video atıyor.
จาก ต่างๆแล้วพอขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนอัฒจันทร์แบบนี้
Biz de aynı sektördeyiz onunla. Yani burayı kapatmışlar. Sanki böyle şey gibi yani hani mezar taşları gibi. Bayağı bir ileriye doğru gidiyor yani. Uzun bir daha bu tarafa doğru gidiyor. İleriye doğru gidiyor.
Evet.
Bu neci oluyor acaba? Değişik bir yazı.
Bak burada yazılar var. Bak burada yazılar var.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten inanılmaz bir videoydu. Yani böyle yerlerin gezilmesini istediğiniz yerler varsa söyleyip tabii ki her zaman gezmeye çalışırım. Gerçekten herkesin gezmesi ve dolaşması gereken bir yer. Çok memnun kaldım böyle bir yeri gezdiğim için. Gerçekten çok büyük, çok yoruldum. Şimdilik videom bu kadardı. Tabii ki de videoların devamı gelecek. O yüzden dolayı şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.